You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
Mikrofon. Hocam. Tamam mı? Herkese selam arkadaşlar. Bugün Outlast'ın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Reis az önce bir şeyler konuştu. Hocam pil. Kral sen ölü değilsin muhtemelen. Bir buraya bakalım. Bir. Sen ayağa kalkacaksın değil mi? Kalkarsın. Yaparsın öyle şeyler de. Şu an yapma. Tamam mı? Genç. Hoppa. Onu orada. Bizim obez orada ama değil herhalde. Her zamanki gibi her yer kilitli yine. Ama burada da bir yer açık değil ya kardeş yani. Olmaz böyle. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Aç hocam aç, öyle kapıya vurup kaçmak olmaz. Hoppa. Bu ne? Su. Ha bizim parmak kesen doktor. Hani satayım onu lan öyle. Bu ne oğlum? Burada deli dehşet şeyler var. Buna birleşemiyoruz. Bura kilitli. Peki. Bizim dehşetül vahşet doktorumuz buradan geçti. Yukarıda bir şey yok. Dehşetül vahşet doktor. Lanet olası pislik. Ne oldu lan?
Ne oluyor? Her zamanki gibi kilitli. Ne oluyor oğlum? Burada kilitli. İyi, sen hareket etmiyorsun. Etme. Tamam, bizim bölüme başladığımız yere geldik. Burası açılıyor mu hocam? Yok. Benim o zaman buraya çıkmam lazım. Lan oğlum. Neyse. Full pillen mi gidelim de. Reis kalk. Kalk kalk. Orası yatma yeri değil oğlum. Sıkıntılı yer bura. Aha. Korktum bak. O kapı kilitliydi. Orada bir şey yoktu. Buradan geçiyorduk. Ya bu nasıl bir çamaşır makinesi sesidir arkadaş ya. Evet, tamamdır arkadaşlar, ben buldum şu an. Tam olarak tam tamına ne oldu lan? Buradan zıplayacakmışız. Yani sabahtan beri de onu aramışız boş boşuna. Onu öyle. Ayin mi yapıyorsunuz lan siz orada? Hocam bu binaya ne oluyor şimdi? Anahtar istiyorum. Tamam. Asansörü zaten çağıramıyoruz. Okey. Burayı aç bari. Burada mı kapalı? Ne kadar güzel. Evet. Buradan geldik zaten. Onu lan. Aynen kral. Bana lan böyle. Hayırdır oğlum? Siz buraya şartel bulup bu anahtarı alacağız. Götümden. Sanki biri götümden gelip bana bıçağı sokacakmış gibi ama yapacak bir şey yok. Yola devam edecek. Tamam. Hocam. Şu.
Odada götü güvenceye alsak diyorum hani. Olmaz mı? Ha? Bence çok güzel olur. Tamam. Peki buradan nereye? Canem. Biz burada götü güvenceye aldık ama bize bir füze daha lazım. Evet arkadaşlar, son füze'ü da buldum. Arka odaların birindeymiş. Bu dayım mı? Çok deli dehşetül vahşet asmış. Bu gelip de bana aşırttı black off yapmaz dedim. Gelmiş. Gel kral gel. Gel şuradan geç git. Beni görme bile. Bak götümü de kapıya verdim zaten. Lütfen sen git ki ben de buradan bir geçeyim. Son füzü daha buldum. Bu da bizim için iyidir de burada bunun kameranın pili niye bu kadar hızlı bitiyor arkadaş? Sonuncuyu da bir tak. Aç şunu. Aç artık şunu. Bunun burada da bu. Anahtar herhalde burada diye tahmin ediyorum. Ama söz veremem. Çünkü olmaya da bilir. Dedik ve yok. Peki ne yapacağız biz burada? Acaba tuvalette mi diye baktım mı? Tuvalette yok. Nerede oğlum bu lanet anahtar? Aç şurayı. Her zamanki gibi kilitli zaten. Burada da kilitli olmayan bir yer olsa şaşırırım zaten. Nerede bu anahtar? Buraya mı düştü acaba? Diyeceğim. Yani buraya da düşmemiştir herhalde. Yukarıya yetişebilir miyiz? Yok. Ha burada o yukarı, tamam. Koş bakayım.
Bunun kapısı kapalı. Aa, buraya düşmüş. Ver kral artık şu anahtarı yani. Hoba. Kim kilitledi lan orayı? İyi, anahtarı aldık. Güzel. Öğürmen hocam. Benim gözü. Kapat lan şunu. Onu oğlum. Bunu da kapat. Allah. Pilim de yok. Nane yedik mi? Ha? Gittin ben. Sen niye geldin gir? E ben kendimi sıkıştırdım. Hoştu lan. A Allah Allah. Ananı satayım. Aşağı düştük. Ananı derdini. Hoppa. Tamam. Gene pilim kalmadı. Gene pilim kalmadı. Gene pil yok. Aç hocam. Aç kapıyı da. Arkamızdan kapatalım ki dayı. Gelmesin millet. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İlerleyen